Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
Ne yapıyoruz usta?
Bitti Memati.
Ne bitti?
Her şey bitti. Buraya kadardı.
Anlamadım.
Ben artık yokum.
Usta ne diyorsun?
Dükkanı kapatıyoruz diyorum Memati.
Tamam usta. Kapatalım dükkanı. Çok güzel düşünmüşsün de intikamın dükkanla ne alakası var? Kardeşimizi kaybettik. Kimler yüzünden kaybettiysek gidip kanını dökeceğiz.
Benim kanının dökülmesine razı olacağım bir kardeşim daha yok.
Usta, hepimiz senin yanında kanımızı dökmeye and içmişiz, senin söylediğin lafa bak.
Birbirimizin kanını dökmeye and içmedik Memati.
Benim yüzümdense önce kendimden başlayayım sıkmaya.
Seninle alakası yok Memati.
Var usta var. Ben sıktım Abdülhey'e. Yeter ki kanı yerde kalmasın. Sık bana.
Memati.
Sen sıkmıyorsan ben sıkayım usta.
Memati sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım.
Usta ben de sıkıldım. İntikamımızı alalım. İstersen söyle cehenneme kadar gidelim.
Ben gidiyorum. Kim nereye gitmek istiyorsa gitsin. Ne yapmak istiyorsa yapsın. Size son emrim. Artık bu işlerden vazgeçin. Hayatınızı yaşayın.
Ee, ilk kime gidiyoruz?
Herkes evine gidiyor. Bilinsin ki Polat Alemdar görevini bırakmıştır.
Polat Bey, Polat Bey, bir saniye lütfen.
Durun kardeşim. Ne yapıyorsunuz? Çekmeyin.
Bırakın.
Efendim başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Efendim, yakın arkadaşınızın ölüm sebebi kalp krizi olarak açıklandı. Ancak hastaneye ağır yaralı olarak getirildiği biliniyor. Abdülhey Çoban'ı kim öldürdü?
Ben.
Anlamadım efendim.
Eğer benim yanımda olan biri yaşamını yitirmişse tek bir suçlu ararım, kendim. Bunun gereği olarak Kamu Güvenliği Teşkilatı'nda yıllardır yürüttüğüm görevimden istifa ediyorum.
Yerinize kim gelecek efendim?
Bu devlet meselesi. Ben artık hiçbir devlet meselesiyle ilgilenmiyorum. İyi günler. İn Cahit.
Abi.
İn dedim. Hakkınızı helal edin.
Ünsal'la görüşmem lazım.
Emredersiniz efendim.
Varınca ara kızım, olur mu?
Telefon almayacağız yanımıza. Kafamızı dinlemeye gidiyoruz.
Evladım, acil bir şey olursa?
Olmasın anne artık acil bir şey. Olmasın.
Hah, hanımın hamile ya oğlum.
Bir şey olmaz anneciğim. Olursa da bakarız bir hal çaresine.
İnşallah döndüğünüzde bütün sıkıntılarınızdan kurtulmuş olursunuz.
Belki de hiç dönmeyiz baba.
Usta.
Babamı görmeye mi geldiniz?
Usta şu işi bir daha konuşalım.
Ben diyeceğimi dedim Memati.
Sen bir şey yapmak istemiyorsan biz yapalım usta.
Ne istiyorsanız onu yapın.
Usta nereye gidiyorsun peki?
Tatile Memati, tatile.
Usta çoluk çocuk yüzümüze güler.
Kim gülüyorsa gülsün. Artık umurumda değil.
İhtiyarlar? Onlara söyledin mi bunu?
Televizyondan öğrenirler.
Televizyona ne zaman söyledin usta?
Memati. Bitti. Buraya kadar.
Öyle mi usta?
Öyle.
Peki usta. Takip et Kazım. Seni yakalarsa ya da fark edip ekerse gözüme gözükme.
Tamam abi.
Hadi.
Ortak, şu muhteremle mi konuşsan? Oğlu bizi dinlemiyor, belki onu dinler.
Dinleseydi gitmezdi.
Ee, ne yapacağız?
Tatile çıkacağız.
Hı, ne tatili?
Ortak canım burnumda, üstüme üstüme gelme.
Ne diyorsun?
Ne hakkında?
Her şeyi düzeltebilecek miyiz?
Düzelteceğiz.
Özür dilerim. Seni üzdüğüm için.
Senden istediğim tek şey var. Geçmişe dair hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Nasıl istersen.